Evet arkadaşlar, gene sıkıntılı bir video. Akşamları geliyorum buraya oturuyordum mesela. Burada bir sürü civciv geziyordu. Rengarenk, silver'dır, GSG'dir. İçimizdeki düşmanlar bayağı bir sayıyı azalttı. Bakalım daha hala daha da çözmüş değilim. Çünkü Ece'yi bağladım. 4 günden beri. 3 gün hiçbir şey olmadı. 4. günün sabahı bugün. Gene her yer her yerde. Paşa Ece'de büyük ihtimalle suç yoktu. Buna sopayı gösterirken ona da biraz dokundurtturunca, hani bak gösterip de bir iki hareket çekiyoruz. Bağırınca o da korktu herhalde, bir ara verdi. Bayağı bir temizlik yaptılar. Ve bayağı da gidici hayvan da var. Bayağı bugün moralim sinirim bozuldu. Yani böyle olunca hiçbir şey yapasım gelmiyor. Yem su veresim bile zor geliyor yani. Gene yemlerini verdim. Şimdi sularını vereceğim. Orada oturdum dinleniyordum. Şöyle bu hayvan da tedavisini uyguladım ama bildiğiniz yara var. Yarmış. Bu bir. Daha her yeri gezmedim. Bunu zaten öldürmüş. Bu daha önceden yaralıydı. Ayaklarından falan ısırmışlar bunu. Bu öyle böyle geziyordu mesela. Bak belinden falan bayağı ısırılmıştı. Öyle böyle geziyordu. Yani gene sağlamdı. Bugün bunu da götürmüş. Bakın bizim yanımızda tavuk geziyor yanında. İcraat yok. Niye yaptın? Günde 3 öğün yemek veriyorum ben sana. Gerçi bir damla yemiyor ki. Sadece öldürüp bırakıyor. Kangala aldık. Yani ne veriyorsam ona aynısını verdim. Balık gibi oldu, şişmanladı etti. Yani hadi ayırt etmeyeyim dedim. Yani insaflı davrandık. Ama gene de o böyle şeyler oluyor. Daha bunun da aynı şekilde sırtı falan sıkıntılı. Bunlar o GSG %99 ölecek zaten de. Bu %5-10 ihtimalle yaşar ama bu da iyice hayattan bezmiş yani. Bunun da sırtını falan bayağı şey yapmış. Aha. Şeklini şemalini değiştirmiş, kastırmış yani.
Annesinden ayrılanların hepsini temizlemişler. Annesi olanlar annesi koruyor büyük ihtimalle. Bu sefer de Ece'yi saldım. Artık Ece de yerse Paşa'yı göndereceğim. Ece'yi de bağlayacağım. Saldığım nadir zamanlar olacak yani. Ben bunlara böyle özgür ortam, istedikleri gibi gezebilsin, her türlü imkanı sağlayayım diye düşünürken bunlar hıyarlık yapıyor. Hadi bu bir tane iki tane boğmuş, ona bir şey demedim. Yavru yani büyürken öğrenirken oluyor diye bir sıkıntı yok. Yani bir de bildiğiniz 3 aylıktan fazla yani hayvanlar. Oraya gelene kadar çok böyle aşırı aman aman hiç hastalık olmamış. Çok güzel hayvanlar da yetişiyordu işlerinde. Yukarıdaki öküz de aşağıdaki diğer dışarıdaki horozun birinde de bu telden dövüşmüş. Ama sadece yüzünde hafif gagası magası kırılmamış. Ayağında bir şeyinde sıkıntı yok ama. Yani bir de her şey üst üste gelmesi. Bak o horoz dışarıda 5-6 aydan beri salık kendi halinde kimseye sataşmayan horoz. O da bugünlere her şey üst üste geliyor. Her şey Allah'tan. Gene isyan etmedik, hiçbir şey yapmadık. Yani vardır bir hayırlısı. Ama Ece de bize küstü. Ece'den suçladık diye. Eğer masumsa harbiden Ece'ye yazık. Ama Ece gerçekten akıllı bir hayvandı. Normalde yani hareketleri, tavırları. Bakacağız. Daha sağa sola gezmedim fazla. Şunların altında da sakat, yaralı, ölü, kalı olabilir. Ama insan işte psikolojikman iyi olmadığı için yani daha da görmek istemiyor insan. Mesela yaralı görüyorsunuz, ölecek yani biliyorsunuz. Gene bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama elden bir şey gelmiyor.
Bu video bu şekilde olsun. İnşallah son olur. Bir daha böyle bir şey yapmaz. Biz bu hayvanları evimizi, hayvanımızı, bahçemizi korusun diye alıyoruz. Bunlar hayır, gene 1,5-2 seneden beri baktığımız köpek bile sonra ya bu zamana kadar yapmayıp şimdi yapması değişik. Ya da dışarıdan başka bir şey geliyor yapıyor desem öyle bir ihtimal yok. Çünkü yaralı bırakmaz. Dışarıdan kedi gelse birini boğar gider. Tilki gelse birini alır kaçar gider. Ama tilkidir, gelecek bir imkanları da yok. Yapacak bir şey yok. Bu video bu kadar olsun.